Merhaba sevgili çocuklar. Bir sosyal bilgiler dersiyle daha birlikteyiz. Dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili çocuklar, bakalım bugün dersimizde neler öğreneceğiz? Bilim ve teknolojinin hayatımızdaki yeri nedir? Teknoloji hayatımızı nasıl kolaylaştırmakta? Teknolojinin hayatımızdaki olumsuz yanları nelerdir? Teknoloji bağımlılığı nedir? Bazı teknolojik buluşların hayatımızdaki önemi nelerdir? Bugünkü dersimizin konu başlıklarıdır. Evet, bugünkü dersimiz başlıyor. Bilim ve teknolojinin hayatımızdaki yeri. Teknoloji ve hayat. Bilim, deneyle gerçekliği kanıtlanmış her türlü bilgiye verilen isimdir sevgili çocuklar. Bilim sayesinde insanların hayatları kolaylaştırılmak için teknolojik aletler üretilmiştir. Günümüzde bilim olanca hızıyla ilerlemekte ve insan hayatının olmazsa olmazları arasına giren teknolojik ürünler ortaya çıkmaktadır. Bilimin sonucu olarak ortaya çıkan teknoloji hayatımızı her anlamda kolaylaştırmaya devam etmektedir. Bilim ve teknoloji arasındaki doğal yani tabii bir ilişki vardır. Bilim ilerledikçe teknoloji de ilerlemektedir. Teknoloji ilerlerken bilim de ilerlemektedir. Yani bilim ve teknoloji birbirleriyle doğru orantılı olarak çalışan iki sektör olarak düşünelim. Bilim ilerliyor, teknoloji ilerliyor. Teknoloji ilerlerken bilim de ilerliyor. Teknolojinin hayatımızdaki kolaylıkları. Teknolojinin özellikle 21. yüzyılda kaydettiği ilerleme inanılmayacak boyuttadır. Şöyle ki, teknoloji artık hayatımızın her alanında, mutfakta, salonda, okulda, sokakta kendini göstermektedir.
Öncelikle teknoloji sayesinde insanlar artık hemen hemen her yerden internete girebilmekte ve tüm dünyada yaşanan gelişmelerden anında haberdar olabilmektedirler. Önceleri bir araştırma yaparken kütüphanelerde saatlerce zaman harcarken şimdilerde ise internette çok daha kısa sürede ve çok daha kolay bilgi edinebilmekte ve bilgiye ulaşabilmekteyiz sevgili çocuklar. Teknolojinin hayatımızdaki kolaylıkları, teknoloji sayesinde toplumsal bilincimiz de artmaktadır. İnsanlar çevresinde olan olaylara karşı daha duyarlı hale gelmektedirler. Televizyon, radyo, internet gibi kitle iletişim araçlarıyla bilgiler daha büyük kesimlere ilerlemekte, aynı zamanda daha çok kişi bilinçlendirilmekte ve amaca giden yolda daha hızlı adımlarla ilerleme sağlanabilmektedir. Sağlık alanında da teknoloji etkin kullanılmaktadır. Teknolojinin olmadığı bir alan artık yok denecek kadar azdır çocuklar. Mutfakta kullandığımız araç ve gereçlerin çoğu, çamaşır ve bulaşık makineleri, televizyonlar, internet, iş yerinde kullanılan ofis makineleri ve daha aklımıza gelemeyen birçok ürün, araç ve gereçler teknolojinin ürünüdür. Bunlar insan hayatını hem kolaylaştırmakta hem de zamandan tasarruf etmemizi sağlamaktadır. Teknolojinin hayatımızdaki olumsuz yanları. Teknolojinin hayatımıza getirdiği yeniliklerin yanı sıra olumsuz yanları da vardır. Teknolojinin çağımızda geldiği nokta her alanda etkisini gösterdiği gibi insan ilişkilerinde de etkisini göstermektedir. Önceden insanlar birbirleriyle zaman geçirmek için bir yerlerde buluşur, yüz yüze sohbet ederlerdi. Günümüzde ise insanlar cep telefonu aracılığıyla veya bilgisayar kullanarak internet üzerinden görüntülü konuşmakta ve mesajlaşabilmektedirler.
Böylelikle insanlar daha kolay iletişim kurabilmektedirler. Fakat bir bakıma bu iyi bir şey değildir çocuklar. Çünkü insanlar arası yüz yüze konuşma azalmakta ve yan yana olmanın verdiği samimiyet zayıflamaktadır. Yani kısaca insanların birbirleriyle olan ilişkileri teknoloji sayesinde günden güne azalmaktadır. Teknolojinin yararları olduğu gibi çeşitli zararları da olduğunu söylemiştik. Doğaya salınan radyasyon, iş makinelerinin artması ile insan gücüne olan ihtiyacın azalmasından doğan işsizlik, sosyalleşmede azalma, yani ikili insan ilişkilerindeki azalmadan bahsediyoruz burada, teknolojinin zararlarından bazılarıdır. Tam da bu noktada önemli olan teknolojiyi etkili, ekonomik ve doğru kullanabilmektir. Yani çocuklar, teknolojiyi her alanda sınırsız kullanmak değil önemli olan. Önemli olan ihtiyaç anında etkili, ekonomik ve doğru kullanabilmektir. Teknoloji bağımlılığı yaşamadan onu bir araç gibi görüp hayatımızı kolaylaştırıcı yönde faydalanabilmeliyiz. Önemli olan budur. İhtiyaçlarımızı karşılayacak kadar teknolojiden yararlanmalıyız. Bir ürün aldıktan sonra kullanım kılavuzunu okumalıyız. Kullanırken başkalarının haklarına zarar verecek davranışlardan kaçınmalıyız. Bazı teknolojik buluşlar ve toplumlara etkileri. Tekerlek. Tekerlek sevgili çocuklar bulunduktan sonra ulaşım kolaylaşmıştır. Ağır yüklerin kolayca taşınmasını, bisiklet, otomobil gibi taşıtların yapılması tekerlek aracılığıyla olmuştur. Buzdolabı. Yiyeceklerin daha uzun süre taze kalmasını sağlıyor. Cep telefonu. İstediğimiz bir kişiyle istediğimiz anda iletişim kurabilmemizi sağlamıştır. Acil durumlarda yardım çağırabilmemiz kolaylaşmıştır.
Televizyon. İstenildiği ve programlarda seçici davranıldığı takdirde iyi bir zaman geçirme aracıdır televizyon. Eğitici programlar sayesinde çocukların eğitimine katkı sağlanmaktadır. Ayrıca dünyadan haberdar olmamızı ve toplumsal kültürün yaygınlaşmasını da sağlayan bir araçtır çocuklar televizyon. Bilgisayar. Ödev, yazı, proje hazırlarken zaman tasarrufu yapmamızı sağlamıştır. Bilgisayar üzerinden internette ulaşıp tüm dünyadan haberdar olmamızı, tüm dünyadan haberler almamızı sağlamıştır. Röntgen cihazı. Röntgen cihazı vücudumuzdaki yapıların, özellikle de kemiklerin görüntülenmesini sağlayan hızlı, acısız bir testtir. Röntgen ışınları vücudumuzdan geçebilir. Ancak içinden geçtikleri materyalin yoğunluğuna bağlı olarak emilir. Kemik ve metal gibi yoğun materyaller röntgen filminde beyaz görünür. Ciğerlerdeki hava siyah görünür. Yağ ve kas gri tonlarda görünür. Evet sevgili çocuklar, bir sosyal bilgiler dersinin daha sonuna geldik. Derse katılıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.